Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün günlerden bileceğiniz üzere 27 Aralık 2023. 27 Aralık bizim için çok özel bir gündü. Bileceğiniz üzere Milli Muharip Uçağımız KAAN'ın ilk uçuşunu bugün yapması planlanmaktaydı. Planlanmaktaydı diyorum çünkü dün Anadolu Ajansı'ndan karşımıza çıkan bir haberle birlikte Milli Muharip Uçağımız KAAN'ın adaşımızın ilk uçuş tarihinin ertelendiğini ne yazık ki öğrendik. Dün ben vallahi şöyle diyeyim, iki sefer ters köşe oldum. Şimdi birincisi tahmin edeceğiniz üzere Milli Muharip Uçağımız Kaan. Yani kıymetli dostlar, şimdi detaylara ineceğiz. Neler yaşanmış, Milli Muharip Uçağımızdaki şu an son durum ne? Fakat çok değil, bir hafta öncesine gittiğimizde evet Türk basınında bazı haberler çıkmıştı işte Milli Muharip Uçak KAAN'ın ilk uçuş tarihi ertelenebilir tarzında, ama bu haberlerden hemen böyle 2-3 gün sonra Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler resmi ağızdan bizzat Milli Muharip Uçak Kaan 27 Aralık'ta uçacak demişti. Ben vallahi Yaşar Güler'den böyle bir açıklama gelince ben içimden dedim ki sizler de eminim ki benim gibi aynı düşünmüşsünüzdür. Herhalde dedim Milli Muharip Uçak Kaan ilk kez havalandı, o kayıt altına alındı. Yani görüntüler ellerinde, 27 Aralık tarihinde de o görüntüleri paylaşacaklar diye içimden vallahi billahi geçirdim. Ne yalan konuşayım. Fakat dün gelen Anadolu Ajansı'nın haberiyle birlikte gerçekten de hani çok dert edilecek bir mevzu mu değil. Sonuçta uçurtma değil, yani 5. nesil bir savaş uçağından bahsediyoruz. Dünyadaki çok büyük savaş uçağı üretici şirketler bile yani bazı savaş uçaklarının ilk uçuş tarihlerini çok kolay bir şekilde erteleyebiliyorlardı. Ben mevzunun bu tarafında değildim. İsterseniz Anadolu Ajansı'nın haberine bir gidelim. Neler söylenmiş? Milli Muharip Uçak KAAN'daki şu anki son durum ne? İlk uçuşunu ne zaman yapması planlanmakta? Hep birlikte bir öğrenelim. Detaylar şu an sizlerle. Anadolu Ajansı muhabirlerinin aldığı bilgilere göre Türk Havacılık Uzay Sanayi tarafından yürütülen Türkiye'nin en önemli teknoloji projelerinden olan KAAN'ın uçuşuna yönelik hazırlıklar ve testler tüm hızıyla devam ediyor. KAAN'ın bugüne kadar fırlatma koltuğu testleri, tam boy statik testi, kontrol yüzeylerinin atalet ve statik testleri, iniş takımı düşürme testleri, sistem entegrasyon laboratuvarında aviyonik sistem testleri ve yakıt testlerinin ardından motor çalıştırma testleri yapıldı. Yer testleriyle taksi testlerinin tamamlanmasının ardından KAAN'ın birkaç hafta içinde ilk uçuşunu gerçekleştirmesi bekleniyor. Elimizde bulunan şu anki tek resmi açıklama bu şekilde. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Milli Muharip Uçağımız adaşımızın ilk uçuşunu gerçekleştirmesi planlanmaktaymış. Yaşanan bu mevzular sonrasında denilecek aslında tek bir kelam var. O da geç olsun fakat güç olmasın. Gerçekten de dediğim gibi özellikle söz konusu bir tane pilotumuzun hayatı olunca, yani ben sizlere şunu diyeyim, insan hava aracı falan olsaydı 27 Aralık diye duyuruldu ya, yemin ediyorum size Ekim aylarında falan biz eğer ki Milli Muharip Uçağımız değil de bir insan hava aracını tanıtıyor olsaydık, ilk uçuşunu bekliyor olsaydık yani çoktan havalanmıştı. Fakat yani dediğim gibi söz konusu pilotumuzun hayatı olunca bundan dolayı uçuş esnasında tam güvenlikli bir ortamın oluşması şart.
Yani dua edelim, ben şuna da razıydım. Hani ben 2-3 aylık ertelemeye bile razıydım. Yani sonuçta biz kaç yıldır kendi uçağımızı bekliyoruz, bir düşünsenize yani. Bundan dolayı çok değil böyle 1-2 haftalık süreçler. Diyelim ki bir ay oldu. Tekrardan hakkınızı helal edin eğer ki, çünkü ben mevzunun sürekli üstüne bastırdım. Erteleme söz konusu değil falan. Yani haberi görünce ben de kendimi kötü hissettim ama yani ben olumsuz haberleri, işte Milli Muharip uçağımızın uçmayacağına dair haberleri görmek istemiyordum. Aslında bunun da etkisi vardı. Hep bu konuda pozitif düşünüyordum. Yani bileceğiniz üzere ne yazık ki bu memleketin ekmeğini yiyip bu memleketle karnını doyuran fakat yani Milli Muharip uçağımızın ilk uçuşun ertelenmesine sevinen tipler, bazı kesimler dahi bulunmakta. Sırf onlara inat ben sürekli savundum fakat Allah'tan çok geç bir süre değil, 1-2 hafta içerisinde en azından resmi kaynakların açıklamalarına göre Milli Muharip uçağımız adaşımız Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirecek. Devamında kıymetli dostlar, bugün hani dedim ya iki kere ters köşe oldum diye. İkinci ters köşe oluşumsa İsveç mevzusundan geldi. Bileceğiniz üzere sizlere aktarmıştım. Dışişleri Komisyonumuza, mecliste bulunan Dışişleri Komisyonumuza İsveç'in NATO üyeliği mevzusu 26 Aralık'ta gelecek demiştim. 26 Aralık'ta bu mevzu Dışişleri Komisyonu'na geldi ve komisyondan geçti. Daha sonrasında ise özellikle Dışişleri Bakan Yardımcımızın yapmış olduğu önemli açıklamalar vardı bugün. Onlar bir karşımıza gelsin. Tabi İsveç ve ABD tarafından da hemen jet hızında açıklamalar geldi. Devamında onları sizlerle paylaşacağım. Haberimiz şu an sizlerle. Dün İsveç'in NATO'ya üyeliğinin Dışişleri Komisyonu'nda oylandığı esnada Dışişleri Bakan Yardımcısı Burak Akçapınar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan açıklamada iki ülke arasındaki ilişkilerde gelinen son aşama hakkında bilgi verilmişti. Bakan Yardımcısı Akçapar, İsveç Türkiye'ye yönelik savunma sanayi alanındaki ürünlere yönelik ambargoyu kaldırdı. İsveç'in NATO'ya üyelik sürecinin başlamasının ardından Türk firmalarınca yapılan başvurular olumlu sonuçlandırıldı ifadelerini kullanmıştı. Hemen devamında kıymetli dostlar, İsveç'in NATO'ya katılım protokolünün TBMM Dışişleri Komisyonu'nda kabul edilmesinin ardından İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström sosyal medya hesabı üzerinden de bir açıklama yaptı. Billström, TBMM Dışişleri Komisyonu'nun kararını memnuniyetle karşıladıklarını belirterek bir sonraki adım parlamentonun konuya ilişkin oylama yapmasıdır. NATO'ya katılmayı dört gözle bekliyoruz dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de TBMM Dışişleri Komisyonu'nun kararını memnuniyetle karşıladığını ifade ederek Türkiye ile Macaristan'ın İsveç'in NATO'ya üyeliğine ilişkin onay işlemlerini mümkün olan en kısa sürede tamamlayacağına inandığını belirtti. İsveç ve NATO'dan gelen bu açıklamaların hemen akabinde ise Amerika Birleşik Devletleri'nden beklediğimiz açıklama F-16 açıklaması da geldi. ABD yaşanan gelişmelerden memnuniyet duyduğunu belirterekten Türkiye'ye F-16 satışına ilişkin süreç daha da hız kazanmıştır. Türkiye F-16'ları satacağız tarzında bir açıklama yaptı. Yani kıymetli dostlar, neden ikinci kez ters köşe oldum dedim ya. Ben açıkçası beklemiyordum. Yani en azından bir erteleme daha bekliyordum. Çünkü daha öncesinde bu toplantı ertelenmişti.
Bilmiyorum, yorumlarda lütfen görüşlerinizi belirtin. Tabi resmi açıklanmayan bazı şeyler de vardır. Onu belirtmek isterim. Hani şu an görünürde Türkiye ABD'den F-16'ları aldı, İsveç'i NATO'ya kabul etti denilebilir. Fakat yani daha perde arkasında belki de farklı farklı gelişmeler olmuştur. Mesela onlardan bir tanesi, kendi tahminimi sizlere belirteyim. Bileceğiniz üzere Eurofighter'a gitmiştik. Hani F-16 sürecinden biz belki de bir dönem umudu kestik. Hani dedik ya, tamam işte İsveç hala teröre ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Bundan dolayı İsveç'i daha NATO'ya almayalım dedik belli bir dönem. Daha sonrasında ne yaptık? İsveç'i NATO'ya almayacaksak F-16 mevzusundan vazgeçmemiz gerekiyordu. Amerika en azından bunu söylemişti bize. Biz bir dönem vazgeçer gibi olduk. Dedik ki hemen alternatif arayışına girelim. Daha böyle Doğu manşeli, işte Rus manşeli silahlara gitmedik. Çünkü elimizde Batı'ya yönelik bazı teknolojiler var. Yani hemen o sistemi 10 yılda, sonuçta 10 yıllık bir idare sürecinden bahsetmekteyiz. Daha sonrasında kendi imkanlarımızla zaten Milli Muharip Uçağımız hava kuvvetlerindeki yerini alacak. Yani 10 yıl içerisinde gidip doğudan uçak alıp işte 10 yıl onun altyapısını tamamlamaktansa gittik Batı bloğundan NATO kuvvetlerinden bir uçak alalım diye Eurofighter'a. Eurofighter'da da bu sefer Almanlar karşımıza ne yazık ki engel olarak çıktı. Yani tüm uğraşlara rağmen görünen o ki Almanlar ikna edilemedi. Daha sonrasında ise büyük ihtimalle Türk Hava Kuvvetleri'nin elinde başka bir çare kalmadı. Hava Kuvvetleri komutanlarımız toplandılar, artık dediler ki yani Eurofighter'ı bize vermeyecekler. Uçağa da illaki ihtiyacımız var geçici bir süre için. Ne yapacağız? F-16'yı alalım. Yapacak bir şey yok. İsveç'e de koparabildiğimiz kadar bir şeyler koparmaya çalışalım tarzında büyük ihtimalle ifadeler kullanıldı. Tekrardan belirtiyorum. Yani bunlar benim kendi yorumlarım ama görünen o ki şu son aşamada İsveç'ten artık ne koparabilirsek kârdır gözüyle bundan sonraki eylemlerimizi yöneteceğiz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. NATO'ya girdikten sonra terörle arasına şöyle bir pranga çekeceğini falan sanıyorsanız büyük yanılıyorsunuzdur. Yorumlarda lütfen görüşlerinizi belirtin. İnşallah Türkiye bu mevzudan en kazançlı bir şekilde ayrılmıştır diyorum ve bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici gelişmeleri bir güzel yorumladım. İsterseniz detaylar bir karşımıza gelsin. Bugün sosyal medya neler yaşandı hep birlikte öğrenelim. Bugünkü sosyal medya haberlerimizde hani dedim ya dün TBMM Dışişleri Komisyonu'nda bir toplantı vardı diye. TBMM Dışişleri Komisyonu Başkanımız, eski Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay kısa bir açıklaması olmuştu. TBMM'de dedi ki Fuat Oktay, sürekli arıza raporları nedeniyle Türkiye'nin artık F-35'lerle ilgilenmediğini savundu. Yani bileceğiniz üzere F-35 projesinden Türkiye çıkarıldıktan sonra Türkiye'nin F-35 projesine tekrar girme isteğinin olup olmadığı merak edilmekteydi. Hep birlikte bir Ukrayna'ya gidelim mi?
Ukrayna'nın zafere sarılmış kahramanları anıt kompleksi Umman Çerkasi bölgesinde dün açıldı. Ukrayna'da açılan anıtta tanıdık yüzler, bizden isimler de vardı. Bayraktar TB2 İHA, Ukrayna'nın kurtuluş mücadelesinin sembol olarak anıtta kullanıldı. Birlikte bir Pakistan'a gidelim mi? Pakistan Savunma Üretimi Bakan Yardımcısı Hümayun Aziz'den Türkiye ve Pakistan arasındaki savunma sanayi işbirliğine dair önemli bir açıklama mevcut. Dedi ki Aziz, Türkiye ve Pakistan savunma sanayinde çalışmalarını pekiştirecektir. Bu amaçla insansız hava aracı ve gelişmiş savaş uçaklarının da bulunduğu yeni alanlara yöneleceğiz. Hali hazırda denizaltılar ve gemi yapımında Türkiye ile büyük ilerleme sağlandı diye açıklamalarını sonlandırmıştı. Ayrıca belirtmek isterim ki Milli Muharip Uçak Kaan projemizde yaklaşık 100-200'e yakın Pakistanlı mühendis de çalışmakta. Özellikle de yazılım alanında Pakistanlılar oldukça iyi. Avrupa Birliği Ukrayna'ya 50 milyar avroluk yardım paketini veto eden Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ı 20 milyar avro ile devre dışı bırakmaya hazırlanıyor. Plana göre Avrupa Birliği ülkeleri Kiev'in sermaye piyasalarından 20 milyar avroya kadar borç alabilmesi için Avrupa Birliği bütçesinden garanti sunacakmış. Bu plan Orban'ın 1 Şubat'taki Avrupa Birliği zirvesinde veto ısrarını devam ettirmesi halinde devreye sokulacakmış. Yani görmüş olacağınız üzere Avrupa Birliği'nde ülkelerin kendi kararlarına hiçbir şekilde saygı bulunmamakta. Biz ne istiyorsak onu yapacaksın diyorlar. Orban hani bahsettim ya, gerçekten de çok çetin bir mücadele yürütmekte Avrupa Birliği'nde. Tüm Avrupa Birliği üye ülkeler şu an Viktor Orban'a karşı cephe almış vaziyette. Toplantıya çağırmayıp işte bazı mevzuları Macaristan'ın onayı olmadan geçirtmeye dahi çalışıyorlar zaten. Dün yaşanan İsveç gelişmelerinden sonra İsveçli Türkiye uzmanı Paul Levin'den de önemli açıklamalar var. Paul Levin dedi ki, Türk Meclisi'nin Dışişleri Komisyonu'nun İsveç kararı NATO üyeliğimiz için doğru yönde bir adım ama nihai adım değil. Ama kesin olarak emin olamayız. Devamında ise İsveçli siyaset yorumcusu Mats Knutson ise yapmış olduğu açıklamasında İsveç hükümeti ne zaman NATO meselesinin hallolduğunu düşünse Erdoğan yeni bir talepte bulunuyor diye açıklama yapmıştı. Bugünkü sosyal medya haberlerimizi şöyle güzel bir haberle bitirmek istedim. Aslında birçoğumuzun haberi vardır kıymetli dostlar. Dün Selçuk Bayraktar eski adıyla Twitter, yeni adıyla X hesabından çok güzel bir video paylaştı. Videoda şu an tekrar tekrar karşınızda. Bayraktar TB3'ün test uçuşundan bir görüntüyü paylaşmıştı. Fakat arkasında bulunan ay gerçekten de hani efsane bir güzellikle karşımıza çıktı. Evet kıymetli dostlar, bugün de sosyal medya haberlerimizi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaştım. Gönül isterdi 27 Aralık 2023 tarihi bizler için çok önemli bir gündü. Gerçekten de hani sizlerle Milli Muharip Uçağımız KAAN'ın ilk böyle uçuş anlarını izlemeyi çok isterdim. Belki de dünyadaki şu an en çok istediğim şeylerden bir tanesiydi. Fakat nasip değilmiş. İnşallah bundan yaklaşık 1-2 hafta kadar sonra, en geç bir ay sonra Milli Muharip Uçağımız Kaan havalanacak. Lütfen yelkenleri indirmeyelim. Kötü bir şey yaşamadık. Yani kaç senedir biz zaten yıllardır, onlarca yıldır kendi Milli Muharip Uçağımızın olmasını bekliyorduk. Yani o gün bir hafta ertelensin, bir ay ertelensin, sıkıntı yok. Başkasının Kapısında beklemektense biz kendi milli muharip uçağımızı bir ay değil bir yıl bile bekleriz. O güzel gün inşallah yakındır. Ben de sizler gibi ilk uçuşunu çok ama çok merak ediyordum. Nasip değilmiş. İnşallah geç olsun güç olmasın diyorum ve eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.